Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Mevhibe İnönü Alerjik Kreşi'nden Melike Tuğba öğretmen. Uzaktan eğitim dersimize bu hafta kendimizi daha iyi ve daha dinç hissetmek için mini bir egzersize başlayalım diyorum. Hazırsanız egzersizimize başlayalım. Şimdi burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çeviriyoruz. Öne, arkaya, sağa ve sola çeviriyoruz. Şimdi kollarımızı öne uzatıyoruz. Avuçlarımızı sıkıp bırakıyoruz. Sıkıp bırakıyoruz. Sıkıp bırakıyoruz. Evet, egzersiz bence bize çok iyi geldi. Şimdi hazırsanız dersimize geçelim. Evet çocuklar, diğer videomda sorduğum bilmecenin cevabını düşündünüz umarım. İsterseniz artık onun yanıtını verelim. Yanıtımız kaplumbağaydı. Evet, bugünkü dersimizde fen, doğa ve sanat etkinliği olan kelebeğin döngüsünü anlatacağım size. Sizin için bir görsel hazırladım. Bu şekilde. Kelebek nasıl oluşur? Bunun hakkında biraz konuşalım. Daha sonra sizinle beraber güzel bir sanat etkinliği yapacağız. Gördüğünüz gibi kelebek ilk olarak yaprağın üzerinde küçük küçük yumurtalar halinde bulunur. Daha sonra kelebeğimiz bir tırtıl olur. Tırtıl gördüğünüz gibi yaprakları yer yer yer, sonra bir ağacın ucuna gelir, kendisini bir koza örmeye başlar. Yani tırtıl kendi etrafında ipekten bir koza örer. Daha sonra bunun içerisinde bulunan tırtıl zaman içerisinde gelişir, gelişir, gelişir. Çok güzel bir kelebek olur. Kelebeğimizin döngüsü bu şekilde oluşmuş olur. Kelebeğin ömrü bir gündür. O yüzden kelebeklerimize iyi davranmamız gerekir, değil mi? Şimdi diğer etkinliğimize geçelim isterseniz. Evet çocuklar, boş bir A dört kağıdına ben bir adet kelebek çizdim. Siz de kendi kelebeğinizi çizebilirsiniz. Bunu pastel boyalarımızla boyayacağız ya da kuru boya da olabilir. İstediğiniz boya çeşidini kullanabilirsiniz. Daha sonra bunu artık materyalleriyle süsleyeceğiz. Ben sizin için bir adet kelebek boyadım. Gördüğünüz gibi kırmızı ve mordan oluşan bir kelebek oluşturdum. Şimdi bunu artık materyallerle süslemek istiyorum. Bunun için bir piritimiz lazım. Ne kullanalım? Renkli pullardan biraz kullanalım. Evet. Şu şekilde kenarlarına pullarla beraber Güzel bir süsleme yapalım. Siz istediğiniz materyali kullanabilirsiniz. Renkli renkli de boyayabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Diğer tarafını da pullarla eşleştirelim. Güzel bir pullu, süslü bir kelebek olsun. Değil mi? Evet. Bence çok güzel oluyor kelebeğimiz ama eminim sizin kelebekleriniz de çok güzel olacak. Evet. Benim kelebeğim bitti. Umarım sizinkiler de çok güzel olmuştur. Evet çocuklar, kelebeğimizin döngüsünü beraber inceledik. Yumurtadan tırtıl, tırtıldan ipek bir koza içerisinde saklanmış bir tırtıl. Daha sonra çok güzel bir kelebek oldu. Sonra sizinle beraber bir kelebek çizdik. Ve bu kelebeği boyayıp süsledik. Çok hoş bir kelebek yaptık. Ne diyorduk? Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın çocuklar.